Fenerbahçe'nin başarılı genç futbolcusu Yusuf Akçiçek'i Avrupa'nın önde gelen takımları izlemeye devam ediyor. Önce Tottenham, sonra Bayern Münih'in ardından bugün de Manchester United takımı Fenerbahçe'nin Rangers maçında Yusuf Akçiçek'i izleyecekler sevgili seyircilerimiz. Fenerbahçe'nin altyapısından çıkma olan başarılı futbolcu özellikle Jose Mourinho'nun takıma gelmesiyle birlikte mükemmel bir yükselişe geçti. Üçlü defansın solunda ve ortasında oynayabilen Yusuf'un şu anda büyük bir potansiyel olduğunu Avrupa'dan birçok takım şu anda biliyor ve farkında sevgili seyircilerimiz. Yusuf Akçiçek için Fenerbahçe takımı yirmi beş ile otuz milyon euro arasında bir bonservis beklentisi içerisinde olacakmış. Tabii ki de şu anda resmi bir teklif yok. Şu anda sadece izlenen bir futbolcu ama bu yüzden altyapımızdaki oyunculara şans vermemiz lazım. Yusuf da verilen bu şansı çok iyi bir şekilde kullandı. Kendisini tebrik etmek lazım. Fenerbahçe yönetimi sizce Yusuf'u satacaksa kaça satmalı? Düşünceleriniz neler? Yorumlara yazıp abone de olursanız çok ama çok